Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Hepinizin çok fazla sormuş olduğu, merak ettiği, beğendiği bir isimden haber var. Oyuncu bir röportaj verdi ve burada Trabzonspor takımımızla alakalı bir itirafta bulundu. Trabzonspor takımı sol bekte üç tane isim gündemde şu anda biliyorsunuz. Bunu sabahki videomuzda konuştuk ama bir tanesine yönlen, yönel, yöneldik diye bir haber var. Ama yöneldiğimiz isimde de bir eleştiri var arkadaşlar. Bu eleştiri ne? Oyuncuyu biz sizlerle beraber tekrardan masaya yatıralım istiyorum. Okay ve Savic detayımız var. Ali Koç, Okan Buruk ve Mourinho detayımızla beraber de videomuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Önemli detaylar var. Sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Lütfen bizi takip edin ve videomuzu beğenirseniz şöyle bir rekor beğeni yapar mısınız bakalım. Bugün böyle bir isteğim var sizlerden. <laughs> İnşallah beğenirsiniz videomuzu. Şimdi arkadaşlar e, Mourinho'nun bir paylaşımı var. Öncelikle şu yan tarafa bırakalım o paylaşımı. Sevgili Miguel Crespo, umarım iyisindir ve tekmeliklerin karbondandır diye bir paylaşımda bulundu. Dün Abdülkerim Bardakçı'nın topa müdahale şekli yanlış. Ayakkabısının tabanıyla rakip oyuncuyu sakatlamaya yönelik topa vuruyor ama ayağını devam ettiriyor. Orada Miguel Crespo'ya basıyor ve oyuncunun orada ayağı bile kırılabilirdi. Burada e, Galatasaray, niye bunu söylüyorum? Mourinho'nun bu paylaşımını söylememdeki nedenlerden bir tanesi. Dün de gitti Sami Hoca, Sami Uğurlu çıktı. Banza'yı provokatörlükle suçladı. İstiklal Marşı'nı bir tarafa koyuyorum. Orada Mendy'nin yaptığı hareketi ben de doğru bulmuyorum. Mendy için konuşuyorum. Kültür falan da bir tarafta. Ben yanlış. Abi Türkiye'de para kazandıkları için dikkat etmeleri lazım. Kusura bakmasınlar. Mendy'yi bir tarafa koyuyorum ama sahanın içerisine e, Banza'ya özellikle provokatör, küfür etti, ta, oyuncularımı tahrik etti gibi söylemlerde senin haddine değil dedik zaten. Teknik direktörler bu işin içerisine çok giriyor. Tekniği ve taktiği bir tarafa bırakıyor ve bir algı yapmaya çalışıyor. Mourinho'nun şu an yaptığı şey ne biliyor musunuz? Hakemler Galatasaray'ı kolluyor, görüyor musunuz diyor. Tüm dünyaya da bunu gösteriyor. Ben burada aslında başarılı olacağım ama hakemler buna izin vermiyor görüntüsünü vermeye çalışıyor Mourinho. Peki ben şimdi objektif konuşuyorum. Mourinho futbol olarak ne oynatıyor? Ben çok Fenerbahçe'nin oynamış olduğu futbolu e, doğru bulmuyorum. Beni ilgilendirmiyor. Onun için de detaylandırmayacağım. Galatasaray cephesine bakalım. Evet, hakemler tarafından kullandığını düşünüyorum. Çok net hatalar yapıldığını düşünüyorum o maçta. Ve puan farkının olmasında da önemli etkendir hakemler diye düşünüyorum bu ligde. Burada en çok doğranan takım kim? Ben. Ben bunlar kadar yangın yapmıyorum abi. Bu iki takım kadar ben yangın yapmıyorum. E, yapmam lazımsa ben de yapmam lazım. Ben de paylaşayım. Ben burada arkadaşlar kulübümün sosyal medyasında paylaşımlardan ziyade bakın net söyleyeyim. Ben burada paylaşımları yapsa, kulübümüz yapsa her maç iki tane film film çıkar.
Yani Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın elinde bizdeki malzemeler olsa gerçekten e, füzeleri dol, her dakika bir füze gelir kulüp internet sitelerinden. Ve biz o kadar iyi bir kulübüz ki Samsun geldi problem yaşadık. Alanya'ya gidiyorsun problem yaşıyorsun. Sivas'ta problem yaşıyorsun. Kayseri'de problem yaşıyorsun. Neden? Ne var abi, biz kendi halimizde mücadele eden, İstanbul'a baş kaldırmış, Anadolu'nun şampiyon takımıyız, abileriyiz. Onlara her zaman elimizden geldiğince destek vermişiz. Oyuncularımızı uygun bir şekilde göndermişiz, kiralamışız, vermişiz, teklif etmişiz. Nedir abi? Her gelen Trabzonspor takımından bir parça alayım. Her gelen ne kopartırsam. Böyle bir dünya yok. Artık bizim de güçlenmemiz, artık bizim de kenetlenmemiz ve buna izin vermememiz lazım. Buna izin vermememiz lazım. Mourinho çıktı şimdi bunu paylaştı. Amaç algı. Sami dün çok kötü oynattın. Taktiksel hata yaptın. Stratejik hata yaptın. Oyuncu değişikliklerin hataydı. altı yedi tane rotasyon yapıyorsun. Sonra pişman oluyorsun. Rotasyondan eleştirildiğini anlayınca da ana, çünkü yerel medyası altı yedi tane rotasyon ne gerek var diyor Trabzon'a mesela. Eleştiriyorlar onu Alanya'da. Ne yapacak? Banza böyle yaptı, şöyle yaptı. Çat, algıyı değiştireyim. Öyle bir dünya yok abicim. Futbolu bilen zaten neyin ne olduğunu görüyor. Böyle bir dünya yok. Bunu bırakıyorum. Ali Koç'tan bir açıklama geldi. Bizi de ilgilendiren bir açıklama. Çünkü biz zaten haftalardır yangınımızı yapıyoruz o konuda M H K ile alakalı. Ve M H K'de e, gerçekten hani istifa edilmesi gereken isimler var. Bunu Ali Koç da söyledi. Onlarla olmayacağını Ali Koç da söyledi. İstifaya resmen o da çağırdı. O da istifaya çağırdı. Ali Koç diyor ki M H K ile ilgili çok rahatsızız diyor. Çok rahatsızız diyor. Ertuğrul Başkan'la konuştum. O da rahatsız. Trabzonspor maçlarına bakıyorum. Orada da ağır hatalar yapılıyor. Gerçekten çok ağır hatalar yapılıyor. Ben Instagram sayfamız var biliyorsunuz. YouTube kanalımızın Instagram sayfasını açtım. Remzi Giray Kaçar. Instagram'a yazınca göreceksiniz. Orada da paylaşımlarımı yapıyorum. Hakem hatalarını yorumlamaya çalışıyorum kendimce. Ve e, bizim kupada da izin vermiyorlar arkadaşlar. Ligi bırakın, kupada da izin vermiyorlar. Kupada da sıkıntı yaratmaya çalışıyorlar. O penaltımı verse belki daha rahat bir maç oynayacağım. Takımım daha az yorulacak. Hafta sonu Antalyaspor maçım var benim. Oradaki pozisyonu versem bir sıfırdan sonra gördün. Şarteli indirdi Alanyaspor. Ben ama maçı o penaltıdan sonra verdiğim pozisyonlarla maçı da verebilirdim. Benim bunlarla uğraşmak ya ben hak, hakkımı istiyorum ya ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. İstemiyorum. M H K'de yedi kişilik ağır toplar var diyor. Bakın M H K'de sadece başkanla iş bitmiyor diyor. yedi kişilik ağır toplar var. Ve bu isimler hiç güvenmediğimiz isimler diyor Ali, Kaç, Ali, Ali Koç. Bak hiç güvenmediğimiz isimler diyor. Ee, bir bakıyoruz adam her her hep orada ama araya birilerini koyuyor, yine koltuğa oturuyor diyor. Adam hep orada diyor. Birilerini araya koyuyorlar, oturuyorlar diyor. M H K içinde sorunlu insanlar var diyor ve burada bazı isimlerin ayrılması gerektiğinden bahsediyor Ali Koç. Gerçekten çok önemli. Şimdi de bir V A R konusu geldi diyor. Danışma kurulunda bir ya da iki yabancı olup olmaması konusunda Kulüpler Birliği'ne kulüplere sormamız gerekiyor diyerek de konuyu kapattı. Burada arkadaşlar ben gene söylüyorum, bizim yerimize bunlar olsalar bunlar var ya arkadaşlar yangın yerine çevirir, ya ligden çevirir, ya M H K'yi indirir, ya T F F'yi indirir, bir şeyler yaparlardı. Biz burada gene pasif kaldık. Maalesef pasif kaldık diye düşünüyorum.
Şimdi Okan Buruk'a Eren sorusu soruldu. Eren Aydın, Eren Elmalı e, gündemimizde, gündeminizde mi, transfer edecek misiniz diye bir soru geldi. O da on üç Ocak'tan önce konuşmak doğru olmaz dedi. Doğru hamleler yapmak istiyoruz dedi. üç kulvarda yarışıyoruz diyerek olayı geçiştirdi. Eren'le alakalı gündemde değil, öyle bir şey yok falan demedi. Doğru hamleler yapmam lazım. üç kulvarda yarışacağım. Kadromu zenginleştirmem gerekiyor dedi. Kapattı gitti. on üç Ocak'tan önce konuşmam doğru olmaz dedi. Yani Eren transferini de burada Okan Buruk da doğrulamış, tescillemiş oldu diye düşünüyorum. Şimdi Savic'le alakalı şimdi transfere geliyorum. Çok önemli detaylarımız var. İki tane önemli detayımız var. Tartışacağız birazcık arkadaşlar. Lütfen bekleyin. Trabzonspor takımımızın kaptanı e, Uğurcan Çakır'dır. Savic de ona yardımcı olacaktır. Şimdi gazetecilerin yaptığı haberler biraz rahatsız edici bir haber. Şimdi e, şimdi niye bunu diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ben de kaptanlık yaptım. Oyuncu evet yanına yardımcı olsun isterler ama şimdi Savic öncelikle maçtan maçtan önce bir takım arkadaşlarıyla bir toplantı yaptı deniliyor. Hani ben gelemedim, yüz gündür yoktum. Ee, iste, isteğim dışında iyileşebilmek adına böyle yaptım. Hani oyuncuların bir gönlünü almış, yani liderlik yapmış, kaptanlık yapmış. Bu çok güzel. Yani Savic'in oraya gelip ya hiçbir şey olmamış gibi devam edebilir miydi? Edebilirdi. Ama Savic bunu takımdaki pardon takımdaki arkadaşlarıyla beraber e, paylaşmak istemiş. Gelemedim, burada olunamadı, olamadım. Onun için sizlerden özür diliyorum demiştir. Benle alakalı değildi ama bu sakatlık benim psikolojimi bozdu ve gidip doktoruma gidip güvendiğim isimle beraber tedavi olmak istedim demiştir. Takım arkadaşları da ona okeylemiştir zaten. Orada oyuncularımızla beraber bu toplantı yapması Savic adına çok güzel. Takımda o birlik ve beraberliği sağlamadığına çok güzel. Savic'i tebrik ederim ama kaptan yetkiyi verdi. Kaptan onu verdi. Kaptan bunu verdi. Böyle bir kaptan yetki verecek bir lüksü yok zaten. Kaptan yetki metki kimseye vermez. Kaptan takımı yönetir. Yanında da yanında da yardımcı kaptanlar vardır. Visca gibidir, Nwakaeme gibidir, işte Savic gibidir. Tecrübeli oyuncular da o kaptana yardımcı olurlar. Kaptan ona yetki verdi. Kaptan bunu verdi. Top onda soyunma odasında konuşacak. Maçtan sonra buna. Bunları kaptanı rahatsız eder. Bu tarz şeyleri bilmedikleri için diye düşünüyorum gazeteci bunu yazanların. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Hoca der ki ikinci kaptansın Savic. Ona bir şey lafımız yok zaten. İkinci kaptan olursun ama buranın kaptanı Uğurcan Çakır'dır. Uğurcan Çakır'da kimseye yetki metki verecek bir durumu yok. Tamamen geminin dümenindeki isim Uğurcan Çakır'dır. Uğurcan Çakır da bu işi çok iyi yapıyor. Rahat olun arkadaşlar bu konuda. Yapamıyor mu, şu mu bu mu diyen birçok kişi var ama yapıyor. Şimdi e, Şenol Hoca'nın Muhammed Şam'la alakalı bir açıklaması var. Burada Şenol Hoca Muhammed Şam aslında bir övüyor ama bir arada biraz da Muhammed Şam'ı burada bir şey yapıyor, yani bir sendeliyor. Diyor ki Şam çok yetenekli bir oyuncu diyor. Benim her zaman Şam'la alakalı değerlendirmemi Şenol Hoca ilk defa yaptı. Benim dediğimi yaptı, ilk defa söyledi. Dedi ki beş dakika içinde beş top kaybedip ikinci yarı olağanüstü şekilde topla e, tek topla gol attırdı diyor. Bunu kendisini ölçmesi gerek ama bir başka yerde gereksiz dönüp topu kaybetti. Pozisyon verdik diyor.
O yeteneğini oyun haline dönüştürmesi gerekiyor. Bakın arkadaşlar, benim dediğim detaya geliyoruz. O yeteneğini oyun haline dönüştürmesi gerekiyor. Oyun aklını kurması gerekiyor. Oynatması gerekiyor dedi Şenol Hoca. Muhammed Şam oynatmıyor şu anda. Muhammed Şam evet kilit pasını verdi orada tekte. Müthiş bir pas. Hatta dedim ki on numara orada o timingi de tekte vermesi çok değerli. Şut atabilirdi. Rakip mi hatırlayın ikiye bir giderken Serdar'a vermedi. Dün bunu söyledim. Ama oyun aklını kullanması gerekiyor. Orada Muhammed Şam'ın aklını kullanmadığını düşünüyorum. E, pardon, oyun aklını kullanmadığını, yani planlamasını yapması gerekiyor. Muhammed Şam'ın bunu e, yaptığında daha da büyük bir oyuncu olacak. Geldiğine göre evet çıkışı var. Ben hani bana soruyorsunuz hala mı fikrin aynı? Arkadaşlar ben gördüğümü konuşurum. Ben Muhammed Şam'ın performansını hala yeterli görmüyorum. Burada on numarada oynuyorsun. Büyük bir takımın on numarasının daha kreatif, daha çok planlaması lazım. Birinci ve ikinci aksiyonları arka arkaya düşünüp organizasyonunu yapması gerekiyor diye düşündüğüm için ben söylüyorum. Şenol Hoca da söylüyor bakın. Oyununu geliştirmesi lazım. Yeteneğini oyun aklına çevirmesi lazım diyor. Oyun aklı ne demek? Oynatması lazım. Biz Nwakaeme'nin ayağına bakıyoruz arkadaşlar. Visca ile Nwakaeme topu bilen iki tane adam Allah'tan var. Yaşlandılar ama Visca ile yol ayrımına gideceğiz. Nwakaeme ne olacağı seneye hepimiz göreceğiz. Bu sene hatta ne olacağını göreceğiz. Tahali'den bir açıklama geldi. Hepimizin merakla beklediği, başkan, as başkan falan takip etti. İşte abi gelecek mi, gidecek mi, ne olacak diye çok sordunuz ama ben gündemde hani e, yani başkan takip etmesi bir gündemde gözüküyor ama ben sanmıyorum demiştim sizlere. Şöyle bir durum var. Trabzonspor benimle ilgilendi diyor. Bakın bunu doğruluyor. Ve kulübüme durumumu sordu diyor. Ancak sonrasında süreç yavaşladı. Trabzonspor büyük bir kulüp, ligi kazandılar ve Jens Larsen orada oynadı ve başarılı oldu. Böyle bir kulübün benimle iletişime geçmesi çok güzel. Bakalım bu lig, ligi nereye varacak demiş. İlgi nereye varacak demiş. Yani oyuncu hala bir beklenti içerisinde olduğunu görüyorum. E, kulübümüze bir bu kulübümüze bir haberdir yani. İlgi nereye gidecek? Çok mutlu oldum diyor. Larsen orada oynadı diyor. Büyüklüğümüzün farkında oyuncu. Larsen onu anlatmıştır. Tahali ile alakalı böyle bir durum var. Yıllar önce e, Haji Wright'la alakalı Trabzonspor takımımız bir ilgide bulunmuştu. Haji Wright da benim karşı komşum arkadaşlar. Aynı sitede oturuyoruz. Haji Wright'ı görmüştüm, sormuştum. Trabzonspor o zaman da video çekiyoruz yani sizlere doğru bilgi vereyim de. Dedim ki ne oldu? Dedi ki beni aradılar. Ben görüştüm. Bir daha beni aramadılar dedi. <laughs> Trabzonspor takımımız bunu çok yapıyor. Gidiyor, yokluyor, çekiliyor. Yokluyor, çekiliyor arkadaşlar. Bunu yapıyor. Haji Wright Trabzonspor takımımıza transferi gündemdeydi o dönemlerde. Haji Wright'tan da böyle bir açıklama gelmişti. Bunu da laf arasında konuşalım. Trabzonspor takımı çok isim konuşuyoruz mesela. Gidiyor, yokluyor, bakıyor işte. Alır mıyım diyor, ne kadar diyor. Bir piyasa güncellemesi yapar gibi sanki bir ev alırsın, o piyasadaki bütün evleri ararsın ya. Kaça veriyorsun, kaça kiralık, kaça satılık. Yani bir piyasa araştırırsın ya da bir arsa alacaksın, oraya ev dikeceksin. Ev fiyatlarına bakarsın, arsa fiyatına bakarsın. İşine geliyor mu gelmiyor mu, artısına eksisine bakarsın, değerlendirme yaparsın gibi gibi arkadaşlar. Burada böyle bir durum söz konusu olmuş. Tali'den de flash bir açıklama geldi. Oyuncu haber gönderdi bence transfer olabilmek için. Şimdi Fil dişi sahili e, Ghislain Konan Trabzonspor takımımızın gündeminde. Arkadaşlar oyuncu e, Neredeyse geçen seneden beri futbol oynamıyor. Nasıl, ben onu size söyleyeyim. En son on bir sıfır altı iki bin yirmi dört yılında Kenya'ya karşı doksan dakikası var milli takımında. Orada Dünya Kupası elemelerine gidiyor Afrika'da. Dünya Kupası elemelerine gidiyor. Ligde oynamış olduğu maç en son yirmi bir sıfır iki iki bin yirmi dört Şubat'ında gözüküyor. Pardon, orada kadroda yok. E, oyuncu iki bin yirmi dörtte şöyle bir bakıyorum. En son yirmi yedi sıfır beş iki bin yirmi dört yılında El Ahly'ye karşı doksan dakika oynuyor. Geçtiğimiz ay Mayıs'ında oynuyor. Haziran ayında da milli takımında oynuyor. Ondan sonra oyuncunun maçı yok. dört beş aydır yok. Bu oyuncu biraz cazip geldi ve bu oyuncuyu da Nwakaeme söyledi deniliyor. Şimdi üç tane Nwakaeme'nin tavsiyesi var arkadaşlar. Bu oyuncu da Nwakaeme'nin tavsiyesi deniliyor. Fil dişi milli takım oyuncusu Ghislain Konan, Nwakaeme'nin de eski takım arkadaşı deniliyor. Şimdi bu oyuncu fırsat bir oyuncu. Yaşı yirmi dokuz. Aslında yirmi dokuz yaş çok yaşlı bir oyuncu değil arkadaşlar. Yani de gayet yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz bu yaşlar tam futbolcunun olgunlaştığı dönemler olduğunu düşünüyorum ben. Ee, oyuncu yedi Eylül iki bin yirmi dört yılında sözleşmesini feshetti ve sözleşmesi elinde fırsat transfer olarak görülüyor. Ve bu oyuncu bir e, listeye eklendi. Bu oyuncu da bitebilir. Fırsat transferi bonservissiz bir şekilde bu oyuncu da bitirebilir kulübümüz. Milli takım oyuncusu. Son durumunu bilmiyorum. üç dört aydır top oynamıyor. Bu bizim için handikap mı? Evet, handikap. Ben de isterim oynayan bir oyuncu gelsin ama biz bu oyuncuyu bu sene hani oynatırız, kullanırız. Ama önümüzdeki sezon ben şampiyonlukta, ben mücadelemde bu oyuncudan ne kadar faydalanabilirim? Oyuncunun sakatlık geçmişi nasıl? Bu oyuncudaki problemler neler? Bunları da iyi kestirmemiz lazım diye düşünüyorum. Geçen sene e, maç eksikliği oldu. Ondan önceki senede kaç maç oynamış ona bakalım. otuz bir tane maç oynamış gene oyuncu. Oyuncu oynayan da bir oyuncu arkadaşlar. Yani Ghislain Konan'daki durum da bu şekilde. Santos, Andreasson, e, Peter Huka, bunlarla alakalı girişimler devam ediyor. İmzaların gelmesini bekliyorum. Ve şöyle de bir e, detay verelim. Şöyle bir detay verelim. İçeride de ciddi bir hareketlilik var. Akşam videosunda da özellikle e, biraz da içeriden haberler vereceğim sizlere. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.